Merhaba, spor bülteni başlıyor. Euroleague'de Final Four'a yükselen ilk takım Fenerbahçe Beko oldu. Playoff serisinde Paris Basketbol'u 3-0'la süpüren Sarı Lacivertliler son 10 yılda 7. kez Final Four sevinci yaşadı. Fenerbahçe Beko Euroleague'de Final Four geleneğini bozmadı. Playoff'larda Paris Basket'i uzatmaya giden maçta 98-88 yenen Sarı Lacivertliler deplasmandaki zaferiyle seriyi 3-0 kazandı. Üst üste ikinci kez Final Four'a yükselen takım soyunma odasında sulu bir kutlama yaptı. Baş antrenör Sarunas Jasikevicius'u önce ıslatan oyuncular sonrasında koçlarını jacuzziye attı. Son 10 sezonda 7. kez Final Four'a yükselen Fenerbahçe Beko'nun sıradaki rakibi Anadolu Efes Panathinaikos serisinin galibi olacak. 1-1 eşitlik bulunan eşleşmenin 3. maçında lacivert beyazlılar saat 20.45'te Ergin Ataman'ın takımını konuk edecek. Euroleague'de Final Four bu sezon ilk kez kıtanın dışında düzenlenecek. Avrupa basketbolunun şampiyonu 23-25 Mayıs tarihlerinde Abu Dhabi'de belli olacak. UEFA Gençlik Ligi'ni finalde kaybeden Trabzonspor 19 yaş altı takımı yurda dönüşünde şampiyonlar gibi karşılandı. Taraftarlar kupayı son maçta kaçıran gençlere büyük destek verdi. Trabzon, Avrupa ikincisi gençlerini coşkuyla karşıladı. UEFA Gençlik Ligi finalinde Barcelona'ya 4-1 yenilen Bordo Mavililer şehre sabaha karşı 3'te dönmesine rağmen yalnız kalmadı.
Çok gururluyuz. Kulübümüz adına, şehrimiz adına, çocuklarımız adına. Gönül isterdi ki kupayla gelelim buraya ama böyle oldu. Yine de çok mutluyuz hem kulübümüz hem şehrimiz adına.
Takım kaptanı Salih Malkoçoğlu geride bıraktıkları serüven nedeniyle gururlu.
Sonu güzel bitebilirdi. Fakat olmadı. Oraya kadar gelmemiz de büyük bir başarı. Serüven güzeldi. Arkamızda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Tüm ülkeye, tüm şehre, tüm taraftarlarımıza çok teşekkür ederim.
Altyapıların Şampiyonlar Ligi'nde finale yükselen ilk Türk takımı olan Trabzonspor, Juventus, Atalanta, Inter ve Salzburg'u eleyerek şampiyonluk maçına adını yazdırmıştı. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finaller dün gece başladı. Arsenal'ı deplasmanda 1-0 yenen Paris Saint-Germain finalin kapısını araladı.
Paris Saint-Germain Şampiyonlar Ligi finalinin bir adım uzağında. Yarı finalin ilk maçında Arsenal'a konuk olan Fransız ekibi Dembele'nin 4. dakikada attığı golle maçı 1-0 kazandı. Londra'da erken bulduğu skoru kaleci Donnarumma'nın kurtarışlarıyla koruyan Paris Saint-Germain rövanş için avantaj yakaladı. Teknik direktör Luis Enrique deplasmanda kazandıkları maça rağmen temkinli.
Ni la eliminatoria.
Henüz bir şey kazanmadık. Arsenal rövanşta gol atabilecek kaliteye sahip. Artık kaybedecek bir şeyleri yok. Bu yüzden evimizde de kazanmayı düşünmeliyiz. İkinci maç taraftarlar için keyifli, antrenörler için acı verici olacak.
Son 6 sezondaki 4. yarı finalini oynayan Paris Saint-Germain henüz kupaya ulaşamadı. L'Equipe gazetesi de yıldızlara daha yakın manşetiyle Fransız ekibinin yıllardır hayalini kurduğu zafere yaklaştığını okurlarına aktardı. Şampiyonlar Ligi'nde diğer yarı finalin perdesi bu gece açılacak. Barcelona saat 22'de Inter'i konuk edecek. Yarı final rövanşları gelecek hafta oynanacak. Futbolda Avrupa şampiyonunu belirleyecek finale 31 Mayıs'ta Münih ev sahipliği yapacak. 60. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nda 3. etap geride kaldı. Fethiye ile Marmaris arasındaki parkuru Astana takımının Rus sporcusu Lev Gonov kazandı.
Tur 2025'in en uzun etabı geride kaldı. Fethiye'de başlayıp Marmaris'te sona eren 176 kilometrelik parkurun sprint finali büyük heyecana sahne oldu. 4 ismi foto finish ayırdı. Astana takımının Rus sporcusu Lev Gonov etabın kazananı oldu. Genel klasman liderliğini sürdüren Alpecin takımından Tibor Del Grosso turkuaz mayoyu giymeye devam edecek. Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanı Emin Müftüoğlu turu NTV'ye değerlendirdi.
Ülkedeki bisiklet kültürü farklı bir boyuta gidiyor ve bu turun en önemli turdan öte olmasının sebebi <clears throat> bisiklet kültürünün gelişmesi, tanıtımın çok üst seviyeye çıkması ve ülkemizde spor turizmi ve bisiklet turizminin gelişmesi. Bunlar için çok etkili bir tur.
Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu 115 kilometrelik Kraliçe etap Marmaris Akyaka tırmanış etabıyla devam edecek. Pazar günü koşulacak Çeşme-İzmir etabıyla son bulacak.
Şimdilik noktalayacağız. Bu haberleri ve daha fazlasını ntvspor.net ve NTV Spor'un sosyal medya hesaplarında her zaman bulabilirsiniz. Hoşçakalın.